Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle yapmış olduğumuz alışverişi
sizlerle beraber inceliyoruz.
O zaman hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi sıra sıra içinden çekeceğiz ve o ürünü açacağız. İlk Elif başlıyor.
Evet arkadaşlar. Ay sesim çok kalın çıktı.
Çek bakalım.
Bunu almak istiyorum. Kapatıcı diyorum ya.
Allık.
Allık çıktı arkadaşlar. Bu arada biz bu alışverişi annemle birlikte yaptık arkadaşlar. Kendimiz almadık. Şimdi bunu buradan açalım. Biraz ASMR yapalım.
Yapalım.
Yapamadı.
Bir dakika. Yaklaştır kameraya. Çok güzel şöyle kamerada değil. Çok güzel arkadaşlar.
Gerçekten çok farklı ve hani tam bir şeftali rengi.
Evet, sıra bende.
Katıldım.
Çek bakalım.
Sen çek al.
Yüzümü gösterme. Şu tarafa doğru çekebilirsin. Şurayı çekebilirsin.
Evet, buraya mı?
Evet, buraya çekebilirsin.
Bu arada arkadaşlar denizdeyiz. Dedemlerin evindeyiz. Ama kolundan hiçbir şey görünmüyor.
Bunu açacağım.
Tamam açalım.
Hayır, bunu açacağım.
Aa, sabah oldu artık. Aa, hadi.
Bu neydi?
Allah seçerek Allah.
Bunu açacağım. Evet. Arkadaşlar.
Biraz şöyle tutalım.
Fırça seti.
Ben biraz yukarı kaldırayım.
Böyle bir fırça seti. Hemen açalım.
Kameraya yaklaştırsana.
Sen kamerayı biraz kaldır.
Allah. Arkadaşlar kamera ikidir düşüyor. Kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar biz giriş yapana kadar canımız çıktı.
Evet.
O yüzden videoya like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Ya dilim yanlış söyledi galiba. Dilim yanlış söyledi ne ya?
Bir şey bakacağım.
Arkadaşlar bu arada üzücü bir haberimiz var. Onda
Biz bundan iki tane mi aldık?
Hayır, bir tane aldık. Üzücü haberimiz o makyaj malzemesi gelince gösterelim bence.
Oo, çok güzel gözüküyor.
Öyle. Bir saniye şuna dokunabilir miyim?
Çok güzel.
Dokusu çok güzel. Bir eyeliner fırçası var. Şu şekilde.
Koyalım.
Şu allığı, benim şu gösterdiğim allığı bununla süreceğim gerçekten. Şununla.
Sonra bir far fırçası.
Bunu bir sürebilir miyim? Çok merak ettim de şu allık fırçasını.
Evet. Daha fırçamız var.
Ay bu da çok güzel. Annemin eski fırçası ayı kadar.
Açılı far fırçası. Eyeliner fırçası. Dar açılı far fırçası. Karıştırma fırçası. Gölgelendirme pudra fırçası.
Şu galiba eyeliner fırçası.
Eyeliner fırçası. Şu ikisi far fırçası. Bu dağıtma fırçası.
Hayır hayır.
Bu dağıtma fırçası.
Hayır hayır. Bekle dur be. Şu far fırçası. Bu
İkisi. İki tane far fırçası var.
nereden biliyor?
Açılı far fırçası, dar açılı far fırçası diyor.
Ha.
Tamam.
Neyse.
Ben bunu inceledim. Bunu katabiliriz.
İçinde böyle bir şey çıktı abla.
Hissettirmiyorsun.
Şimdi arkadaşlar biz bunu hemen koyup gelelim. Buraya koyduk arkadaşlar. Şimdi sıra benden.
Evet, şimdi sıra Elif'te.
Ay çok heyecanlandım. Sana alkışlıyorum.
Ha, yeter artık.
<laughs>
Telif yeriz. Hadi bakalım.
Ya istediğim bir şey var. Onun açılımını gerçekten çok fazla istiyorum. <laughs> Ya aldım. <laughs> Aldım galiba. Evet aldım.
Ya bunu ben istiyordum ama ya.
Bir kapatıcı arkadaşlar.
Açık değil mi?
Açık mı?
Ha, değil.
Değil. Evet şimdi bakın şurada bir cırt cırt var. Nerede o? Ha, buradaymış. Hazır mısınız? ASMR.
Ya ben de cırt cırtlı bir şey açmak istiyorum.
Buluruz ya, vardır da.
Hadi artık. Tırnağın yok, ASMR yapmaya çalışıyorum.
Hayır var. Açılmıyor. Açılmıyor.
Kız açsana artık.
<laughs>
Evet, cırt cırt yapamadı.
Yo yapacağım.
Yine yapamadı.
Olmuyor. Dolandırdıkla.
La, dolandırıldık la. Konuşamadım. Dolandırıldık la. Oysun başkasını bulursun.
Bu da varmış.
Kafana takma.
Alttan açayım. Şimdi ben cırt cırt hastasıyım.
Şu bir dakika, şu cırt cırtlı.
Ya yaptım.
Aa evet, cırt cırtlı, bunu ben açacağım.
<laughs> Şöyle. Hayatımda ilk defa. Oo, değişik kokuyor kok.
Havuz kokuyor.
Aynen. Şey, güneş kremi kokuyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, güneş kremi yerine.
Dur, koklamam lazım.
<laughs>
Havuz kok, güneş kremi kokuyor.
Zaten güneş kremi dersek havuz aklımıza gelir.
Kok.
<laughs> Kok.
Sıra bende, çek bakalım.
Koyalım buraya. Evet.
Beni çekme sakın.
Çekmem.
Benim ne açacağım belli zaten, direkt aldım.
Bu arada telefonun kılıfı burada duruyor.
Bu niye açık?
Ben onu hani arabada açacaktım ya. Ha arkadaşlar, hemen anlatalım. Maalesef.
Ben bunu yere düşürdüm. O yüzden şu ikisi kırıldı.
Şöyle gösterelim.
Ama güzel renkler değilmiş yani hiçbiri de.
Annem çok beğendi onları. Annem geldi bu arada. Hoş geldin anne. Ya çok iyi oldu ama.
Açalım bakalım. Tamam.
Ay aklım çıktı kız. Turuncu muydu o? O bildiğin şey görünüyordu. Ben şuna direkt bir bakayım.
Çok güzel.
Ay kız kıpkırmızı arkadaşlar.
Ben bunu alık olarak. Neyse.
Ben de.
Çeksene. Bu da böyle.
Ha anladım.
Kırıldı maalesef.
Ya şu.
Şu ve şu.
Ay abla şunu şey tutma da dökülür.
Tamam. Kapatıyorum.
Hepsini sürdüm. <laughs>
Üstüne şunu tek. Nerede lan? Ha. Şunu tekrar üstüme döktüm.
Kalkmış.
Yapacak bir şeyimiz yok. Kapattık.
Bu arada gerçekten çok güzel bir allık diyorum ya Rabbim.
Evet. Evet, sıra sende.
Bir saniye. Bana şimdi yani fark etmez. İstediğimi alabilirim diye düşünüyorum.
Hadi lip balm al. Sen onu çok açmak istiyordun.
Hayır. <laughs> Şu anda gelmiyor.
Yeter artık.
Baba. Ama sen far açtın, ben de far açmak istiyorum.
Bu cırt cırtlı değil bu arada.
Olsun.
Sadece bandı var.
Na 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 na.
Dur poşetin içine bakayım. Neler kaldı? Okey.
Ben de.
Ben ne açacağım biliyorum.
Bakayım. Sen şeyi açacaksın değil mi?
Hayır.
Ben ne açayım? Ben onu açacağım bu arada.
Sıra bende ki.
Sen çerçeve açacaksın değil mi? Onu ben açacağım. Evet arkadaşlar, böyle bir far. Hemen. Hani tırnağım yoktu. Bak çok güzel ses çıktı. Gördün mü? Çek elini. Yani bantı da yani kocaman koymuşlar. Teşekkür ederiz.
Hadi gayri küçücük bandı.
İşte küçücük olduğu için açılmıyor. Bu arada ben alıştım YouTube'a.
Ben de alıştım.
Açtım. Tada.
Şöyle göster.
Bırak ben açayım. Dada.
Evet, bunun da şeyi var.
Bunda da şey var. Evet. Böyle arkadaşlar simler var. Bu arada şuna ve şuna bayıldım.
Hangisini?
Şu ikisi.
Şu, şu. Evet. Şimdi kapatabiliriz. Koy onu. Kapatalım. Ya şimdi ben hangisini açsam?
Onu ben açacağım abla.
Hangisi?
Ha, onu ben açmayacağım. Onu sen açabilirsin.
Hayır.
Abla. Ya.
Evet, ben ne açacağımı biliyorum arkadaşlar.
Ya arkada. Ya.
Tıdım.
Ama ben hiç video yapamadım.
Ne? İki tane açtın cırt cırtlı.
Ama yapamadım.
Yapsaydın. Evet arkadaşlar, dudak kalemi açacağım ben.
İnşallah olmaz. Aha çıkmış ki zaten.
Ne çıkmazsın?
Aha.
Bakar mısın? Bak.
Abla şuraya getir de seni çekiyordum az daha. Elinden görünmüyor ki.
Olmadı. Olacak, olacak. Of, elim acıdı. Ya hayır ya.
Ablam zorti.
Cırtlayacak bu, cırtlayacak hadi. Elim acıdı.
Gözüm var ya cımcık falan olmuş. Şu anda çok komik görünüyor.
Bir şey olmaz.
Aslında belli olmuyor biliyor musun?
Seninki var ya aşırı komik.
Şuradan kameradan bakasım geldi. Ama yüzümüzü gösteremediğimiz... Ay çıkar gari ya. Ne yaptın kız?
Dur olmadı.
<laughs> Ya ne yapıyorsun?
Evet, açsana.
Bu arada pilimiz 15 kalmış.
Ne oldu?
Biraz hızlı ol abla. Video yarıda kalacak yoksa. Bir daha da açamayız çünkü bunları. Çok iyi oldu ya. Mükemmel. Abla aç artık.
Açmaya çalışıyoruz ya. Açtım. Arkadaşlar bu arada 203 numara.
Abla şuraya getirir misin? <laughs> Ben niye bütün dudak abla göstermiyorum.
Şöyle bir renk. Şöyle. Bu renk.
Ya, süreyim mi?
Hayır.
<laughs> Bu arada ben bunlarla bugün makyaj yapacağım.
Şu renk.
Akşam oldu da neyse.
Okey.
Şuraya getir lütfen.
Sıra sende.
Şimdi mide arkadaşlar. Bakayım neler kalmış.
Ya lip balm kaldı. Bir de hangisini açacaksın?
Sen hangisini açmak istiyorsun?
Bana fark etmez. Ama ben pomponu atmak istiyorum.
Emin misin? Yalan söylemiyorum değil mi? O zaman ben pompon açacağım.
Ya hayır ya. Ya.
Bekle ya, bir düşünüyorum.
Çok kötüsün.
Sen de öylesin.
Hadi artık.
Ya bir saniye, bir şey düşünüyorum.
Hadi artık.
Ya dur, bir şey düşünüyorum. Hangisini açsam da? Kıyamadım.
Kalemin çöpleri burada.
Böyle bir dudak balmı aldık arkadaşlar. Dudak spreyimi. Ay. Bu diş fırçalarını falan açmak böyle çok zor bir şey ya. Rengi çok güzel bu arada buradan bakınca. Ay.
Sugar Kiss. Tatlı dudaklar, şekerli dudak.
Niye bu kadar uzun? Çıkar mısın artık? Ay ne oldu be? Titreme mi geldi içime?
Hem titreme geldi hem de sesi gıcık etti biraz. Çıkar artık o.
Çıkmıyor. Ha, çıkar. Aa, çıkmıştı. Ama gelecek lan. Evet arkadaşlar, böyle çok tatlı bakın şeker var burada. Biraz yaklaştırayım. Burada yuvarlak şekerlerden var.
Çekelim.
Aa!
Şansımıza tüküreyim.
Ama çok iyi kokuyor.
Oo, kok.
<laughs> Ama bir şey diyeceğim, ben bunu pembe diye almıştım.
Almıştım. Hadi.
Arkadaşlar elime şöyle. Ay bu ne be? Hani kazık gibi bu arada. Şuradan açmayı dene, anlarsın direkt.
Nerede? Tut bakayım.
Açmayı dene, anlarsın direkt.
Nereden anladın? Bence gazık gibi değil.
Hayır yani çok
Sim var.
Ana hakikaten.
Gözüküyor, kamerada gözüküyor mu?
Bakayım. Yok, görünmüyor. Kamera zaten bulanık gösteriyor abla.
Hı, alabilirsin. Bir eline sür bakayım.
Aynen öyle.
Kok bakayım. Kok.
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 Ay nasıl süreceğim bilemedim. Influencer gibi hissettim kendimi. <laughs> Yumuşacık lan.
Hı? Tam
Renk. Oo, parlıyor.
renk vermiyor, sim veriyor.
Bak şuradan bak abla, parlıyor direkt.
Wow.
<laughs>
Tamam yeter. Bakayım.
Duş gibi kokuyor.
<laughs> Aa, parıldadı.
<laughs> Çok
Tamam yeter artık. Şimdi sıra bende. Kapat.
Arkadaşlar ben bunları sürmeye başlayınca bırakamıyorum.
Kapat, sıra bende. Tut bakalım.
<laughs> Benim şey peki?
Bakalım.
Ben bir şey yapmadım. Sadece buna şöyle vurdum.
Başka bir şey kaldı mı?
Kaldı. <laughs> Kaldı.
Bakayım. Bir tek bu kalmış. Tamam.
O nereden açılıyor? Ben onu arabada yarım saat açmayı denedim de açamadım.
Arabada mı?
Hayır ya şeyde. Ben bir yere bunu açmayı denedim ama nerede açtım? Açmayı <laughs> denediğimi anlamadım. Hatırlamıyorum. Bana da ver, bana da ver, bana da.
Arkadaşlar şöyle bir pompon.
Şöyle getir.
Sünger.
Hı. Yam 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 yam. Çok tatlı.
Bir de lilası var.
Anam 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 anam.
Tamam koyalım.
Ay. 5 kalmış kız, 5.
5 mi kalmış kız? 5.
Evet.
Evet, hadi videoyu kapatabiliriz. Başka bir şey kalmadı.
Bir saniye. İnşallah kalmıştır da ben açarım.
Kalmadı. Kalmadı bu arada, ben baktım.
Bu arada bir şey var, onu gösteremeyiz. O da ama makyaj malzemesi.
Evet, o zaman videomuzu kapatabiliriz.
Bye bye.
Sizleri çok seviyoruz. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz.